Ne kadar sinirli birisin testi. Eğer beşten fazla parmağını indirirsen sinirli birisin. Sinirinden bir şeyleri kırdıysan bir parmağını indir. Kolayca sinirleniyorsan bir parmağını indir. Sinirinden duvara vurup duvarda delik açtıysan bir parmağını indir. Sinirinden kapıyı sertçe kapattıysan bir parmağını indir. Sinirden ağladıysan bir parmağını indir. Paylaş WhatsApp'a bastığında çıkan ilk kişi seni sinirlendiriyorsa bir parmağını indir. Sinirinden dolayı istemeden bir şey söylediysen bir parmağını indir. Kızgınlığın geçsin diye yastığa yumruk attıysan bir parmağını indir. Çokça tartışmaya giriyorsan bir parmağını indir kaç parmağını indirdiğini yoruma yaz ve günlük duş alıyorsan beni takip et